Paramı bankada faize mi yatırmalıyım yoksa ev mi almalıyım? 5 milyon TL'niz var. 5 milyon TL'nizi bankada faize yatırdınız. Aylık ortalama 190 bin TL, 200 bin TL gibi bir gelir elde edersiniz. Bunun yıllık getirisine baktığımız zaman ortalama 2 milyon 200 bin TL ile 2 milyon 400 bin TL arasında bir gelir elde edersiniz. Yani 5 milyon TL'nizi bankaya yatırdığınızda bir yılın sonunda 7 milyon 200 bin TL gibi bir kazanç elde etmiş olursunuz. Gelin şimdi bir de 5 milyon TL'ye bir konut alalım. Almış olduğunuz 5 milyon TL'lik konutun kira getirisi ortalama 25 bin TL değerindedir. Bunun bir yılın sonundaki getirisi 300 bin TL eder. Gayrimenkulün değer artış kazancıyla ve enflasyonun da %65 olduğunu hesap edersek yıl sonunda eviniz 8 milyon 250 bin TL gibi bir rakam eder. 300 bin TL de kira gelirimiz vardı. Totalde 8 milyon 550 bin TL gibi bir kazancımız olur. Yani parayı bankaya yatırdığınız zaman bir yılın sonunda 7 milyon 200 bin TL kazanırken 5 milyon TL'ye bir ev aldığınızda 8 milyon 550 bin TL kazanmış olursunuz. Paranızı bankada faize yatırdığınızda günden güne erirken gayrimenkulde oklar her zaman yukarı yönde olur.